Kendini adamak. Yapamam kelimesini hayatımızdan çıkarmalıyız. Ben Enes Olgun, yirmi beş yaşındayım. Ee, Trabzonluyum. Eğitim hayatıma da Trabzon'da başladım. Ortaokuldan itibaren İstanbul'a taşındık. Ve ortaokul, lise, üniversite hep İstanbul'da okudum. Marmara Üniversitesi'nde başladım üniversite hayatıma. Daha sonra İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Arada bir sene Polonya'da Varşova Üniversitesi'nde Erasmus programına katıldım. Okul hayatım hala devam ediyor. Hala İstanbul Üniversitesi İngilizce Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde kamu yönetimi okumaktayım. Ee, son dönemlerde biraz daha işe ağırlık vermeye başladım. Okul biraz daha ikinci planda kaldı. İş hayatıma da iki bin dokuz Kasım, e, diyebiliriz. Mega Holding şirketiyle çalışmaya başladım. Hayatımdaki ilk iş tecrübesi oldu. İnsanların bana en çok sorduğu soru, e, genelde Enes Bey bu işle nasıl tanıştınız? E, Mega Holdings hayatınız nasıl başladı oluyor. Ve ben bu soruya aslında böyle çok gizemli, e, bir cevap bekliyorlar ama aslında çok sıradan bir cevabı var. Çünkü, e, bir Galatasaray maçıydı. E, Mecidiyeköy'de Almanya'dan kuzenim gelmişti, Vural Sarıtaş. Beraber maça gittik ve, e, o sırada da, e, sevgili dostum, üniversiteden çok yakın bir arkadaşım Cabir Çomoğlu beni ısrarla davet ediyordu. Enes gel beraber bir şeyler yapalım, bir iş var sana mutlaka anlatmak istiyorum. Ben de sürekli kaçamak, daha önce işte yanına gitmiyordum bir şekilde, e, hani erteliyordum diyebilirim. Ama o gün bizi yakaladı maç günü. E, Galatasaray'ın şampiyonluk maçıydı. iki bin sekiz bu Adnan Polat yirmi kırk beş meşhur şampiyonluk senesi. Kolumuza yapıştı, bizi zorla işte götürdü ofise falan filan. Tabii o ana kadar ben hep ön yargılıydım. Bu sektöre ön yargılıydım. Daha doğrusu çalışmaya ön yargılıydım. Çünkü klasik Türk mantığı, hani öğrenciyim, bedavadan bursum geliyor, işte baba parası yiyoruz falan, böyle bir, e, zihniyet içindeydim. Ve, e, ofise gittik ve ofiste bana iş anlatıldı. İş anlatıldığı zaman bana çok farklı geldi. Çünkü yani rakamları gördüğüm zaman bu kadar kolay, o an bana kolay geldi ve düşündüm ben bunu yapabilir miyim diye hiç düşünmedim. Tek kafama bir soru takıldı, şuydu. Ee, ne kadar zamanda ben bunu yapabilirim? Çünkü artık oradaki paraların hepsini ben kazanmıştım. Sadece zamanı kalmıştı. O şekilde bir düşünceye girdim. Biraz araştırma yaptım. İşte ablama danıştım. Ablam da dinledi falan. Ablam dedi ki çok güzel, hiçbir sorun yok. Ve o şekilde bir üniversite öğrencisiyken, hiç iş tecrübesi olmayan bir insanken, e, çalışmaya başladım Mega Holdings'te.
Ben işi dinledikten sonra o zaman yurtta kalıyordum. Mahmut diye bir arkadaşım var. Ee, hemen benim üst, e, pardon alt ranzada yatıyordu. Ben üstte yatıyordum. O benim bu işe girdiğimi duydu ve benim para yatırdığımı duydu. Ve o zaman benim Mahmut'a hiç işi anlatmama gerek kalmadı. Çünkü Mahmut şunu düşündü herhalde. Enes bu işe bu kadar para yatırdıysa demek ki bu işe gerçekten güveniyor.
iki bin sekiz yılında tanıştık Enes'le. Ee, sonra bir işe başladı. Ee, başlamasıyla birlikte ertesi gün ben de onunla bu işe başladım. Enes'in bu hayatta en önemli özelliklerinden bir tanesi karşındaki insana çok samimi davranması ve, e, karşındaki insana güven hissini verebilmesi. Bu çok önemli bir özellik diye düşünüyorum. Ama Enes'in belki de en iyi yaptığı şey işini her zaman her şeyden önde tutması ve hiçbir zaman boş vaktinin olmaması.
Ben de iki sene önceden bu işe girdim. Ama yani kazanç para için girmedim. Ben şeyi gördüm. Enes'te hayat nasıl değiştiğini gördüm. Yani ben Enes'i küçükten beri tanıyorum. Ve onların durumu gerçekten kötüdü. Bunu bilmeyen bilmez. Ama ben biliyorum. Eskiden yani İstanbul'a geldiğimiz zaman yani Enes bizi gezdiremiyordu açıkçası. Biz yani babam bizi gezdiriyordu. Enes de yanımızdaydı. Ama şu an İstanbul'a geldiğimde ben şunu biliyorum. Türkiye'de bir kuzenim var. Beni Maserati'den, havalımdan alacak bir kuzenim var yani. Onu gördüm, hayatı bayağı değişti. Beni Malezya tatile götürdü ve o an kararı verdim. Ben de bu işi yapacağım. Ben de başarılı olmak istiyorum. Ve Almanya'da bu işe başladım.
Belki de metrobüsü en çok kullanan insanlardan bir tanesi bendim. Çünkü sürekli bir oradaydım, bir buradaydım. Metrobüse biniyordum, Mecidiyeköy'e geliyordum. Oradan İncirli'ye geçiyordum. Karşıya Kadıköy'e geçiyordum. Otobüsler, bütün otobüs numaraları falan filan e, hafızamdaydı artık. Yani aylık akbil vardı o zamanlar. Hala vardır. Ve aylık akbilin bir e, limiti oluyordu. O zaman diyelim ki iki yüz kere basabiliyordum bir ayda. Ben o limiti hep dolduruyordum. E, doldurduktan sonra düşün o derece toplu taşıma e, kullanan bir insandım. Ama şu an e, bunu söylemem belki rahatsız edici olacak ama bu bir gerçek yani.
Yapacağınız bir şeyi ya da gideceğiniz bir yere otobüsle gitmekle bir Maserati ile gitmek, bir Jaguar'la gitmek veyahut da e, ilk arabam Aveo, Chevrolet, onunla gitmek. Yani insanı ister istemez inanılmaz şekilde değiştiriyor. Düşüncesini, hareketlerini, motivasyonunu. Yani çok önemli bir görüşmeye gideceğiniz zaman ya da çok e, hoşlandığınız, beğendiğiniz bir insanla buluşacağınız zaman da olabilir. Toplu taşımayla gittiğiniz zamanki ruh haliniz ya da kendi aracınızla gittiğiniz zamanki ruh haliniz bambaşka oluyor. Ve bu da benim e, sevdiğim bir şey. Genç olduğum için belki de önem veriyorum arabalarıma ve şu an e, birçok insanın hayal ettiği e, arabalara biniyorum. Ve bunların hepsini sıfırdan kendim e, çalışarak kazandığım için bunun da vermiş olduğu ayrı bir mutluluk var.
Enes is fast, very fast. He's a fast thinker, he's a fast doer, and he's very fast at getting results. Also, he can be very fast at uh, making a positive changes uh, because he doesn't afraid from, uh, from mistakes. He doesn't afraid from failure. He doesn't afraid from being wrong. Anytime that he feels that he's wrong or um, he's making mistakes, he can change and uh, go the right way. Uh, this is the reason is that he's a, he has really a big vision, and Enes is all about vision.
Türkiye'de bugüne kadar gençler bu sektöre hiç e, aşina değillerdi. Yani genelde işte bu televizyonda reklamları dönmeye başlayan, artık e, yıllardır bu sektörde var olan elli altmış yıllık şirketler var biliyorsunuz. Amway, Avon gibi şirketlerin artık televizyonda bile reklamları dönüyor. E, hatta bu şirketler hep işte öğretmenler, emekliler, ne bileyim çalışan insanlar ek iş olarak yapıyorlar. Ev kadınları falan, genelde network sektörü bunlara yönelik gibiydi. Fakat biz bunu e, gençlere yönelik yaptık. Şu an Türkiye'deki ekibimizin yüzde doksanı genç diyebilirim. Tabii çok başarılı, e, yaş olarak büyük e, arkadaşlarımız da var. Mesela örnek olarak birisini mutlaka değinmek istiyorum. E, bundan daha bir ay bile olmadı. E, Murat Ar diye Türkiye'nin en başarılı borsacılarından, Türkiye'nin en başarılı iş adamlarından bir tanesi. Ee, birdenbire ben Mega Holdings yapmak istiyorum. Bir gün bir seminerimize geldi. Biz onu özel misafir olarak davet ettik. Ve seminerimizde oradaki ortamdan, arkadaşlıktan üç bin beş yüz kişilik bir seminerdi Haliç Kongre Merkezi'nde. O kadar etkilendi ki ben bu işi yapmak istiyorum dedi ve başladı. Ve yirmi günde dünya rekoru kırdı. Yani şirketin dünya rekorunu kırdı ve yaşı yaklaşık otuz beş kırk yaşlar arasında Murat abimiz.
Çok mütevazi, çok e, e, komik ve çok zeki bir arkadaşımız Enes Olgun.
E, iki sene takip ettim. Tabii ki orada konuştuklarımızı yapmadım. Network ne olduğunu ben e, yurt dışından biliyorum. Türkiye'de de pek yaygın olmadığını da biliyordum. Ama hiç ilgi alanım değildi. E, tabii ki Enes Olgun'u takip ettikten sonra e, bir yıl sonra Enes Olgun sıfırdan e, nasıl derler bir NASA roketi gibi e, uçtu gitti e, ve bunu tek başına başardı. Kimse destek olmadı. İnandı ve e, kendi başarısını elde etti. Bugün de iki yıl oldu e, ve bir ay önce de ben de katıldım Network'e, e, Mega Holdings'e.
İlk tanıştığımız günü hatırlıyorum. Kalabalık bir haftalık toplantıydı ve göz göze geldiğimizde Enes Olgun sen misin demiştim. Evet abi demişti. Aslında o gelmeden adı gelmişti zaten. Ve kısa bir süre içerisinde bir gün çat kapı Ankara'ya gelip abi ben eğitim almak istiyorum demişti. Ve daha sonrası hepimizin bildiği başarılarla dolu dört yıllık hikayesi. Bu dört yıl içerisinde oluşturduğu yirmi bin kişilik takım, kazandığı bir milyon T L ve çok daha fazlası. Aslında Enes Olgun sadece Mega Holdings için değil, bütün Türkiye'deki network marketerlar için büyük bir vizyon oluşturdu. Dahası ise sırada dünya var ve bütün dünyaya vizyon katma zamanı. Aslında dünya buna hazırlansa iyi olacak.
Enes has big vision because he is young and he has very long way to go. Uh, this is the reason that, uh, Enes trying very hard, working very hard. He's a hard worker and, uh, he has no limit for himself. Uh, thinking unlimited is one of the parts of having a big vision, which Enes, uh, hopefully have. And, uh, we think that in the future, the world will hear about Enes much more than this.
E, Enes Olgun'un başarmak istediği Türkiye'de network marketing'in e, bir meslek olması.
Hiçbir zaman da illaki benim şirketimde başarılı olun, benim şirketim çok iyidir, böyle bir zihniyetim hiç olmadı. Bu sektördeki bütün şirketlerin başarılı olmasını isterim. Bu sektördeki bütün insanların başarılı olmasını isterim. Çünkü mükemmel bir sektör. Win-win situation denilen kazan kazan üzerine konulu bir konsept. Herkesin kazandığı, herkesin birbirine destek olduğu, ne kadar çok insanın hayaline ulaşmasına yardımcı olursan o kadar çok büyüyebildiğin bir sektör. Ve gerçekten mutlu olduğum bir sektör. Biz bu işe başladığımız zaman üç sene önce, dört sene önce insanlar bize hep şunu söylüyorlardı. Madem bu kadar büyük bir iş, neden hiçbirinizin arabası yok? Çünkü o zaman benim bile arabam yoktu. Fakat şu an ekibimdeki elli yüz arası gencecik çocukların yaş ortalaması yirmi, yirmi üç, yirmi dört arası insanların müthiş arabalara biniyorlar.
Şöyle bir e, soruyla karşılaşıyorum. Bizim kendi işimizi yapacak sermayemiz yok. Ve işte bu noktada network sektörü ön plana giriyor. Eğer sadece network değil, bana göre kendi işini yaptıkları her işi yapabilirler. Ben sadece network sektöründe olsunlar demiyorum. Fakat network sektörü insanlara risksiz, kaybedecekleri hiçbir şey olmadan çok cüz'i yatırımlarla, sermayelerle üç yüz dolar, beş yüz dolar, taş çatlasın bin dolar sermayelerle milyonlarca dolar kazanabilecekleri bir fırsat sunuyor. Muhasebeyle siz uğraşmıyorsunuz. Ürünle siz uğraşmıyorsunuz. Kargoyla siz uğraşmıyorsunuz. Vergilendirmeyle siz uğraşmıyorsunuz. Aslında siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Yapmanız gereken tek bir şey var. Şirketin ürününü, şirketin fikrini, şirketin iş planını daha çok insanla paylaşmak, daha çok insana duyurmak. Şu an televizyonun, medyanın, gazetelerin e, yapmış olduğu reklamı word of mouth marketing deniliyor buna aslında. Bu şekilde insanlara ne kadar çok şirketi yayarsanız, ne kadar çok insana bu ürünü ulaştırırsanız o kadar çok kazancınız artıyor. Bana göre bu dünyada mutlu olmanın yolu özgür olmaktan geçiyor. Çünkü özgür olmadığınız, her sabah saat yedide, altıda alarm sesiyle uyandığınız ve e, pazartesi sendromu yaşadığınız, işe gittiğiniz zaman sürekli patronlarınızdan azar işittiğiniz, yani bu sadece özel şirketler için değil, devlette bile çalışsanız, e, hafta sonu e, istediğiniz zaman şehir dışına çıkamadığınız ya da ne bileyim özgür olmadığınız bir hayat yaşamamak için yapmanız gereken tek şey kendi işinizi kurmak. Kendi işinizi kurduğunuz zaman, kendi ayaklarınızın üzerinde durmaya çalıştığınız zaman, maaşa bağlı e, modern köle olmadığınız zaman inanın bana çok daha mutlu oluyorsunuz. Ben kendi işini yapan, sokakta limon satan çocukların, insanların, simit satan insanların bile kendi işini yapmayan, emir altında çalışan, çok yüksek maaş alsalar dahi modern köle olan insanlardan çok daha mutlu olduklarına inanıyorum. Bir insan gerçekten bir şeyi isterse ona sahip olabiliyor. Çünkü bir insan sadece peygamber olamaz. Onun dışında istediği her şey olabilir. İnandığınız, istediğiniz ve uğruna adım atabilecek cesarete sahip olduğunuz her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Ve ben sizin bu inanca, bu güce, bu cesarete sahip olduğunuza tüm kalbimle inanıyorum.